Bağırsaklarda kandida mantarı olmayan insan yoktur. Kandida mantarı normalde zehir üretir. Zehir bağırsakları yakar, yanan bağırsaklar delinir. Delinen bağırsaklar geçirgen bağırsak haline gelir. Ve bu kana karışan zehir karaciğere gider. Karaciğer eğer bunu dışarıya atamazsa vücuttaki sistem çöker. Sistem çöktüğü zaman beyne sinyal olarak gider. Beyinde beyin sisi oluşur. Beyin sisi sonucunda arkadaşlar depresyon, anksiyete, psikolojik rahatsızlıklar, cilt hastalıkları, kadın hastalıkları, panik atak gibi problemler meydana gelir. Yani yüze yakın hastalık sayabiliriz ki bunlar kandida mantarının tetiklediği rahatsızlıklardır. Peki bu hastalıklardan kurtulmak için ne yapmamız lazım? Kandida mantarını yenmemiz lazım. Bay Hekim bitkisel ürünler olarak biz bu kandida mantarı için Lokman Hekim'in ve İbn Sina'nın tariflerine dayanarak bir set hazırladık. Kullananlara şifalar olsun.